Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle ormandayız. İlk olarak şöyle ben size etrafı tanıtmak istiyorum. Şurada babam var. Şurada annem var. Tam şurada. Şurada babam var. Anneannem var şunlarda bir yerde. Ama onun yerine galiba tam şuralarda. Oradan sesler geliyor çünkü. Şimdi şu taraflara doğru ilerliyorum. Şöyle çalılıklar var, çok güzel. Ağaçlar, çam ağaçları. Doğa resmen burası. Ormandayız arkadaşlar. Çok güzel. Ben çok seviyorum böyle yerleri. Bu arada ben kendimi göstermedim. Merhaba. Çok mutluyum ormanda olmaktan. Aslında burada bazı yerlerinde laleler, çiçekler, papatyalar falan varmış ama biz oralara gitmedik. Burada duruyoruz. Şu an anneannemi gördüm. Gidelim o zaman hadi arkadaşlar şu tarafa doğru. Ben hemen size tekrardan döndüreyim. Şurada bakın çok güzel yerler var. Şurada bir yol var. Şuradan ileriden gidebiliyorsun. Arkadaşlar şöyle. Ne güzel doğa, çam ağaçları. Çok güzel. Güneş tepemizde. Çok güzel bir yer. Çok seviyorum böyle yerleri. Diğer videolarım çok güzel oldu. Bu birazcık değişik oldu. Ormandayız. Ama ben bunu yine de yapmak istedim. Ben hoşlanıyorum böyle şeylerden. Şimdi tekrardan deminki yere gidiyoruz. Bu sefer size şurayı göstereceğim. Ah, ayağımı diken battı. Şöyle. Deminki yol hemen şurada bakın arkadaşlar. Yok orada değil. Evet. Şurada bakın. Şurada ileride gidiyor daha. Şurada babam var. Şurada da annem var. İşte şurada. Eşarbı göründü. Çok güzel bir doğa. Akşam ya da birazdan ya da yarın sizlere video çekmeye devam edeceğim. Görüşürüz. Çok güzel oldu arkadaşlar.